Eğitmens kanalına hoş geldiniz. Videolarımızı beğenerek ve paylaşarak ihtiyaç sahibi insanlara daha hızlı bir şekilde ulaşmamızda bize yardım edebilirsiniz. Bugünkü konumuz pandemi sosyal yardım sonuçları açıklandı mı sorusu olacak ve bunun akabinde size küçük açıklama yaparak olayı bir netleştirmek istiyorum. İlk olarak arkadaşlar videoyu lütfen sonuna kadar izlerseniz ne demek istediğimi ve olayın nasıl işlediğini de anlamış olacaksınız. İlk olarak bilindiği gibi 1000 TL para yardımının birinci fazı yapılmıştı. Ardından ikinci fazı gerçekleştirildi. Şu anda üçüncü fazdayız. Bu ilk iki fazda ödemeler direkt yapıldığı için PTT'den yapıldı. Bunun için başvuru alınmadı. Asıl başvuru üçüncü fazda başladı. Herkesin başvurabildiği. Onun için herkesin alabileceği, yani başvurabileceği bir yardım olduğu için herkes alabilir adında videolar dolaşmaya başladı. Olayın asıl mantığı bu. Yani ilk iki fazda belirli ailelere verilen yardım şu anda üçüncü fazda tüm herkese veriliyor. Yani siz başvurunuzu yapıp bekleyeceksiniz. Büyük ihtimalle çıkar. Çıkmayan ailelerde olabilir mi? Olabilir. Onu ben bilemeyeceğim. Onun haricinde ben aşağı kısımdan size link bırakacağım. Oradan siz zaten eğer başvurunuzu yaptıysanız 3. faza sonuçlarını oradan göreceksiniz. Ama şu an sonuçlar açıklanmadı dediğim gibi şu anda başvurular devam ediyor. Başvurular devam ederken de sonuçların açıklamasını beklemek yanlış olur. Onun haricinde arkadaşlar dediğim gibi ihtiyaç sahiplerine verilen bir şey ilk iki fazında kimseye verilmedi. Belli kişilere verildi. 4 milyon tane haneye, yani 16 milyon insana verildi ortalama. Açılan 3. fazda, çünkü devlet bunu yetersiz gördü. Çünkü işsiz kalan kişi sayısının aşırı fazla olması, zor duruma düşen vatandaşın aşırı derecede fazla olmasından kaynaklı olarak devlet bütçeyi arttırarak 3. faza geçti ve bunu başvurulu E-Devlet üzerinden alınma başladı. Yani şimdi siz başvuracaksınız. Başvurduktan sonra orada yazıyor zaten. Başvuru devam ediyor. Süreç bekleniyor cinsinden. Buradan sonuçlarına bakacaksınız. Ben size aşağıdan da linkini bırakacağım. Sonuçlar açıklandığında da zaten duyurusunu yaparım.